Ses efektleri için etrafı leş gibi kokutan oyun. Dead Space geliştirilirken oyunun atmosferine ekstra önem verdikleri için ses efektleri üzerine de yoğun çalışmalar yapmışlardı. Oyunun en akılda kalıcı mekaniklerinden biri yaratıkların uzuvlarını koparabilmek ve bu koparma özgün akılda kalıcı ses efektlerinin yapılmış olmasıydı. Bu ses efektleri için kilolarca sebze ve meyve kullanmışlar. Ses kaydı aldıkları kabinin içerisinde bu sebze meyveleri ezip tekmeleyip yaratık parçalama anlarında kullanılabilecek kayıtlar haline getirmişler. Aradıkları ses efektlerinde kavuşsalar da bu çalışmanın oldukça kötü bir yanı da varmış. Kokusu. Kayıt sonrası ortalığı temizleseler de mutlaka gözden kaçan bir şeyler oluyormuş ve zaman içinde çürüyen bu sebze meyveler leş gibi kokmaya başlamış. Bu kokudan en çok rahatsız olan da The Sims ekibiymiş. Koku yüzünden The Sims'ciler bayağı kavga etmişler. Hatta sonunda The Sims'ciler artık başlayacağım sizin sesinizle deyip profesyonel temizlik ekibi çağırmış. Bu kanala abone olmalı ve bence bildirimleri açmalısın. Hoşçakalın.